Emko kombi nasıl kullanılır? Emko kombinin başına geldik. Altındaki vanların şu şekilde dik olması lazım. Burada güneş enerjisi var herhalde.
Var.
Burada güneş enerjisi olduğu için buradaki vana ya da buradaki vananın şu şekilde yatay konumda olması gerekiyor. Daha sonra baktık. Şurada bir tane doldurma musluğu var. Kombinin su basıncı eğer birin altına düşerse buradaki doldurma musluğunu sola doğru çevirip basıncı yükseltmek gerekiyor. Kombiyi açma kapama nasıl? Hemen şurada kış modu, yaz modu tuşu var. Burada petek artı eksi, petek derecesini düşürme ya da azaltma tuşu var. Bu da kullanım suyunun sıcaklık derecesini ayarlamak için. Biz Adana'da olduğumuz için kullanım suyu 45'te kalsın. Peteklerde şu anda 40'ta yeterli. Bir arıza olduğu zaman reste basacağız. Açma kapama bu. Kış modu, yaz modu da bu. Bakın şu an kış modunda. Buna bastım. Evet, şu an ne oldu? Kullanım suyunu kapattık. Bir daha bastık. Şu anda peteği kapattık. Yaz modunda sadece kullanım suyu çalışıyor. İşte bir daha bastık. Petekler açıldı. Buna bastığımız zaman bir yere tatile falan gitmek istediğimiz zaman bu tuşa bastığımız zaman cihaz komple kapanıyor. Bir arıza olduğu zaman E1, E2, E3 işte reset tuşuna basacağız. Hepsi bu. Çok kolay kullanımı.